Yakın mesafeden vurulmuş komiserim. Fail ateş ettiği sırada kapı kapalıymış.
Kapalı olduğunu nasıl anladın?
Kapının iç tarafında kan izleri var. Buraya sıçramış.
Kapıyı kapatmış, katili içeriye almış. Belki de tanıdığı birisidir.
Mümkün. Buradan yürüyelim işte.
Komiserim, arkadaş burada çalışıyor. O bulmuş cesedi.
Sen ne zaman çıktın işten?
Dün erkenden eve gönderdi komiserim. İşim var dedi.
Ne işiymiş?
Söylemedi komiserim.
Peki burada neden kamera yok?
Birkaç kere hırsızlık oldu. Ben dedim taktıralım diye ama istemedi Yakup abi.
Hırsızlık yok. Para falan da çalınmamış. İlaçlara baktın mı sen?
Hepsine bakamadım. Sayım yapmam lazım.
Her gün çalıştığın yer burası. Hiç mi bir şey bilmiyorsun? Bir düşmanı falan olamaz mı yani patronun?
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum komiserim.
Tamam, sağ ol. Gidebilirsiniz.
Abi, kamera kaydı buldum.
Katil var mı kayıtta?
Bak abi şurada bir kadın girmiş. Şurada.
Depodan çıkışı cinayet saatiyle de uyuşuyor.
Elinde de poşet var. İlaç almış herhalde. Hırsızlığa girmemiş. İhtiyacı kadar almış sanırım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Hı.
Savcı Faruk Bozoğlu.
Hoş geldiniz savcım.
Memnun olduk.
Nasılsın Selin?
İyiyim savcım, sağ olun.
Dedikleri kadar hızlı bekletmişsiniz. Şüpheli bulduk sanırım.
Cinayet saatinde mekana giriyor savcım.
Kimliğini belirlememiz uzun sürmez değil mi?
Yani araştırır buluruz.
Tamam. Balistik ve olay yerini de hızlandıralım. Çözelim hemen şu işi.
Tabii tabii.